Merhabalar, sevgili öğrenciler. Bugün size bel ağrısı için hacamat tedavisi nasıl uygulanacağını öğreneceğiz. Aynı zamanda hacamat tedavisinde her zaman kullandığımız akupunktur noktalarına odaklanacağız. Bel ağrısı için en etkili akupunktur noktaları şunlardır. Shen Shu noktası, belin alt kısmına yakın, bel ikinci omurga yanındadır. Kan dolaşımını iyileştirmeye ve sertliği gidermeye yardımcı olur. Shen Shu noktasının biraz altında bulunan Qihai noktası, kronik bel ağrısı için önemlidir. Bel omurga ortasında bulunan Yao Yang Guan noktası, kas iltihabı ve gerginliği azaltmak için çok önemlidir. Kupaları seçilmiş noktalara dikkatlice yerleştirilir. Kan akışını uyarmak ve kaslardaki gerginliği azaltmak için vakum oluşturulur. Bardaklar on ila on beş dakika yerinde kalmalıdır. Bu uygulama, bel ağrıyı gidermeye ve rahatlamaya yardımcı olur. Bel ağrısı için hacamat tedavisi hakkındaki bu öğretici videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bugünkü bu eğitim videosu hacamat eğitiminize faydası olmuştur. Unutmayın, hastalar her zaman güvenilir bir uzmandan yardım almak ister. Kendinize iyi bakın, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.